Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir pasta tarifim var. Sizi daha fazla bekletmeden tarifimize geçmek istiyorum. 3 yumurta kaseye ilave ediyorum. 1 su bardağı toz şeker. Mikserle iyice bir karıştıralım. Toz şeker erine kadar, böyle köpük beyazına kadar iyice bir karıştıralım. Köpüğü beyazladı. Diğer malzemeyi ilave edelim. Bir bardak yoğurt, bir bardak sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Yine mikser yardımıyla biraz çırpalım. Arkadaşlar, yaklaşık 2 su bardağı un kullandım. Siz yine de kontrollü bir şekilde kullanın. Kıvamı şöyle. Ne fazla akışkan ne fazla katı. Bir spatula yardımıyla böyle. Tepsimi daha önce yağlamıştım. İlave ediyorum. Fırına göndereceğim. İyice dizdim. Şimdi kekimiz hazırlanana kadar, pişene kadar biz kremine geçelim. 1 litre süt tencereye ilave ediyorum. 1 su bardağı toz şeker, 1 yumurta, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, Güzelce bir çırpalım. İyice bir düzgün bir şekilde çırpalım. Kısık ateşlerde tüpün üstünde bırakalım. Kremamız olana kadar kekimiz pişti. Kekimiz soğuk olacak. Böyle bir kürdan yardımıyla delelim. Bir bardak soğuk süt ilave edelim. Sütümüz soğuk olacak. Her yere yayılsın. Güzel bir pastamız. Denerseniz memnun kalırsınız. Bu arada kreması da oldu. Arkadaşlar, sıcak hiç ilave etmeyin. İkisi de soğuk olacak. Kreması da böyle. Tepsime ilave ediyorum. Daha önce yaptım. Güzel bir pastamız. Yaparsanız ocağın üstünde böyle sürekli karıştırın. Kısık ateşlerle güzel bir krema olmuş. İçindeki sosuyla güzel böyle bir karıştıralım. Üstüne de hazır çikolata sosu ilave edin. O da çok güzel. Üstüne de dilediği gibi süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar, beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. İnan ki denemedim bir şey size göstermem. Güzel bir pastamız. Şimdi de afiyet olsun. Allah'a emanet olun.